Barbaros Mahallesi. Burası da depremden beri, yan tarafı Kabakoz. Depremden beri konuşuruz biz burayı. Depremde Tüpraş'ta veriyoruz. Diyoruz yani aç ve açıkta kimse kalmayacak, kimsesizlerin kimsesi olacağız. İşte bu rakamlar da ortada. Burada yaklaşık 5 milyon 900 bin adet ekmek satışı gerçekleşti. Bu şu anda diriliş kamplarında 35.845 kişi, akademi lisede 16.376 kişi gençlik kapsamında bunun içinde 61 milyon liralık kaynak kullanıldı. Kodeli adını verdiğimiz rol formatı değişiyor. Özellikle pandemiyle birlikte yeni yeni rolleri üstlenmeleri gerekiyor belediyelerin. Teşekkür ediyorum. Aslında iyi ki de bu soruyu sordun. Siz böyle daha doğrudan şeyler sorduğunuzda ben mutlu oluyorum. Çünkü kıymetini de biliyoruz. İnşallah onu da başarırız.
Değerli izleyenlerimiz, Belediyemizin hayata geçirdiği, 2 yıl içerisinde hayata geçirdiği hizmetleri anlatacağımız, tanıtacağımız program nedeniyle
Adaylığımızın açıklandığı zaman birkaç şey söylemiştik. Ne söyledik? Önce dedik ki biz koltuğa oturacağımız zamanı değil, kalkacağımız zamanı düşünerek hareket edeceğiz. Rızasını gözeteceğimiz sadece iki makam vardır. Birincisi Allah'ın rızası, ikincisi halkımızın hizmet etmekte olduğumuz vatandaşımızın rızası. Tevazuyla çalışıyoruz. Samimiyetle ve gayretle çalışıyoruz. Gerçekten çalıştık ve bu 2 yıllık zaman zarfında hiç boş durmadık. Polemikten kaçmaya çalıştık. Gereksiz tartışmaların içinde olmamak için var gücümüzle gayret ettik. Sadece ve sadece çalışmayı azmettik. Ve bu 2 yıllık zaman zarfında bütün zorluklara rağmen elhamdülillah emeğimizin karşılığını aldık. Gerçek kaptan fırtınalı denizde belli olur derler, değil mi? Onca fırtınaya rağmen gururla ifade ediyorum ki Türkiye'nin göreceli olarak en çok eser ve hizmet olan belediyesi olduk. Bunu da iddialı bir şekilde söylüyorum. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca 226 eser ve hizmeti, toplam harcama değeri 2.3 milyar TL olan 226 eser ve hizmeti hayata geçirmeyi de başardık. Daha da önemlisi, bunca işi yaparken Çalışan sayımızı artırmamayı, hatta bir miktar azaltmayı da başardık. Mesela biz göreve geldiğimizde personel sayımız 11.065'ti. Şu an 10.863 personelimiz var. Yani kadroları şişirmedik, popülizm yapmadık. Mali disiplinimizi güçlendirmeyi başardık. Yerin altına yatırım yapmak yerine yerin üstüne makyaj yapalım gibi bir kaygı içinde de olmadık. Çünkü bu şehre, evlatlarımıza da borcumuz var. 3 milyarlık 85 tane eser ve hizmetimizde bir nokta. Birkaç örneğini göstereyim. Mesela burası Alemdar Caddesi. Keşke daha fazlasını göstereydik ama çok uzar sunum. Devam ediyoruz tramvayla. Tramvay hattımızı, bunun yanında başka büyük işlerimiz de var. Sadece birkaç görüntü paylaşmaya çalışıyoruz. 2,5 kilometre yan yolların olduğu, 90 metre uzunluğunda iki tane köprünün olduğu bir Dilovası Enerji Kavşağı bitmişti. Karayolları tarafından yapılmıştı şu kısımlar. Erişim yollarının otopark alanından çalmasına müsaade etmeyen, istasyondan oluşan bu proje çok hızlı bir şekilde devam ediyor. %20. Ama gerçekten ben aşağı yukarı kuruyoruz. Bu son durağımızın hemen orada köprüyle Karamürsel Tüneli geçtiğimiz gün D100 kısmını açtık. 6 kilometre mesafede dev bir kavşak gibi düşünülmeli. Ne yaptık? 4 tane spor salonu yaptık mesela. Darıca'ya 3 tane yarı olimpik yüzme havuzu. Dilovası'nda inanılmaz bir talep görüyor. Aileler çocuklarıyla beraber küçük yaşlardan itibaren farklı farklı branşlarda, temel branşlarda çocuklarını eğitime götürüyorlar. İlin genelinde bütün kavşaklarda ağaçlandırma, yeşillendirme çalışmalarına önem veriyoruz. Yeşil alanlarda bakım onarım bambaşka bir çalışma.